Merhabalar, bugün sizlerle ekonomik büyüme literatüründe önemli aktörlerden birisi olan köylüler üzerine bir konuşma yapmak istiyorum. Powelson ve Stock tarafından bin dokuz yüz seksen yedi yılında yayınlanan Aldatılan Köylüler kitabından kısaca bahsetmek istiyorum. Kitap genel hatlarıyla incelediğimiz zaman özellikle gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerde köylülerin ekonomideki rolüne değinilmekte ve köylülerin hangi şekilde aldatıldığını aslında ana hatlarıyla bize çizmekte. Tabii Powelson ve Stock'un öne sürdüğü beş tane husus var. Bunlardan birincisi, gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerde tarımsal ürün fiyatlarının oldukça düşük olması. Çünkü piyasa mekanizmaları iyi bir şekilde işlemediği için ve köylüler ürünlerini pazara sunmakta zorlandıkları için oldukça düşük bir pay almaktadırlar üretmiş oldukları ürünlerden. İkincisi, piyasadaki girdi fiyatlarının oldukça yüksek olması. İşte tarımsal mekanizasyona baktığımız zaman, gübrelere baktığımız zaman, tohumlara baktığımız zaman, gelişmekte olan ülkeleri ve az gelişmiş ülkeleri düşündüğümüz zaman zaten bunların birçoğunun da ithal olarak karşılandığını söyleyebiliriz. Üçüncü husus monopol şirketler. Yani devlet tarafından kurulan monopol şirketlerin köylüler üzerinde oldukça yaygın bir hakimiyete sahip olması. Burada kastedilen şu, özellikle köylülerin ürünlerini satma noktasına geldikleri zaman bunu devletin monopol şirketlerine satmak zorundadılar. Çünkü piyasada işleyen bir mekanizma yoktur. Ve devlet, devletin şirketleri bir şekilde piyasaya müdahale etmektedir. İkinci olarak ise köylüler herhangi bir girdiyi satın almak istedikleri zaman yine işleyen mekanizmalar iyi olmadığı için bunu devletin monopol şirketlerinden almak zorundadırlar. Dolayısıyla aslında bunlar zorunluluk köylülerin. Bu durumla baktığımız zaman aslında devlet şirketlerinin gelişmekte olan ülkelerde piyasaya müdahale ettiğini söyleyebiliriz. Son olarak ise kredilerden bahsedebilirim. Yine köylüler herhangi bir krediyi kullanmak istedikleri zaman yine devletin kurmuş olduğu kredi mekanizmalarına başvurmak zorundadırlar, çeşitlendirme olmadığı için. Özetle Powelson ve Stock bize şunu söylüyor. Tarımsal kalkınma aslında piyasada mevcut olan sosyal kurumların güçlendirilmesiyle ancak ideal bir şekilde gerçekleşebilir. İkinci olarak özellikle köylülerin kabiliyetlerini, becerilerini ve teknolojiyi adapte etmeleri yönünde oldukça güçlü eğitimlerden geçirilmesi gerektiğini söyler. Aslında söylediği şu, köylüleri anlamayı denemeliyiz. Köylülere bir şeyi dikte etmekten ziyade onlara eğer ihtiyaçlarını net bir şekilde anlayabilirsek O şekilde de müdahale alanlarımızı, müdahale politikalarımızı net bir şekilde e, belirleyebiliriz. Ee, yazarın değindiği e, diğer konulardan birisi de aslında şu, özellikle e, kredi konusunda e, piyasadaki kredi mekanizmalarının çeşitlendirilmesi, şeffaflandırılması köylüler açısından aslında e, talep edilen veya arzu edilen noktalardan birisi olarak e, belirtilmiştir.